Türkiye teknolojik alanda büyük bir adım attı. Yüksek teknolojinin önemli ihtiyacı mikroçipleri üretebilecek fabrikanın temelleri atıldı. Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, böyle katma değerli ürünleri yaparsak iki bin yirmi üç hedeflerini de yakalarız dedi.
Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Türkiye nanoteknolojide önemli bir adım attı. Savunma sanayinden ulaşıma, iletişimden enerji sektörüne kadar yüksek teknolojinin ihtiyacı çipleri üretecek fabrikanın temelleri atıldı. Fabrika Aselsan'la Bilkent Üniversitesi'nin ortaklığında kurulacak, bir yılda inşaatı tamamlanacak, iki yıl sonra üretime başlayacak. Fabrikanın üretime başlamasıyla birlikte Türkiye çok önemli bir üründe daha dışa bağımlılıktan kurtulmuş olacak.
Üretilecek ürünlerle galyum nitrat kökenli çiplerin kilogramını on milyon dolar. Eğer böyle yüksek katma değerli ürünleri yaparsak hiç şüpheniz olmasın, biz iki bin yirmi üç hedeflerinde yakalarız.
Bu mikroçipler saç telinden daha ince, daha sağlam ve üstün özelliklerde olacak. Çipler Türkiye için kritik öneme sahip olan savunma radarlarında kullanılacak. Bu teknoloji sayesinde radarların güçleri artacak ve görüş menzilleri sınır ötesine uzanacak. Fabrikanın faaliyete geçmesiyle Türkiye bu teknolojiyi üretebilen dördüncü ülke olacak.